Herkese selam arkadaşlar. Ben Elastre. Böyle bir giriş yapmak istemezdim ama 1,5 senenin ardından böyle video çekip yayınlamak istedim. Çoğu oyuncumuz Light SCP sunucusunun açılışını bekliyor. Bunların farkındayım ama hosting firmamızda sıkıntı olduğu için uzun süredir böyle. Ben parasını ödedim ama maalesef ki böyle. Sunucu açılmayacak mı diyeceksiniz. Sunucu açılacak. Daha farklı projeler üzerinde zaten çalışıyoruz. Bunun üzerinde sizin bilmediğiniz yetkili mesai log dahil böyle projelerle çalışıyoruz şu anda ama maalesef ki VDS'imiz bozuk olduğundan dolayı ilerleyemiyoruz. Bunu bildirmek istedim. Oğlum niye böyle video çekiyorum onu da bilmiyorum. Kaç yıldır video da atmıyorum. Bunları belirtmek istedim. Sunucu açılacak mı? Açılacak. Ben de bekliyorum sizler gibi. Bilginiz olsun. Kısa tutacağım. Yorgunum zaten. Bilginiz olsun. İyi günler tekrardan.